Bugün sizlere iPhone altı Home tuşu yani orta tuş değişimini göstereceğim. Orta tuşunuz bozulduysa, çalışmıyorsa orta tuşunuzu bu göstereceğim yolla değiştirebilirsiniz. Benimkinde bir sıkıntı yok ancak sizlere değişiminin nasıl yapıldığını göstermek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Değiştirmek için öncelikle telefonumuzun alt vidalarını sökmemiz gerekiyor. Ancak şu uyarıları yapayım. Çok dikkatli bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Orta tuşumuz hassas bir tuştur. Çıkarırken, takarken zarar verebilirsiniz. Bu yüzden ekranı da açarken de dikkatli olun. Şimdi öncelikle alt vidalarımızı söküyoruz. Şöyle birinciyi söktük, ikinciyi söktük. Şimdi bir tane penam var burada gördüğünüz gibi. Bununla dikkatli bir şekilde ekranımızı açacağız. Öncelikle ekranın altında boş bulduğunuz bir kısma bunu yerleştiriyorsunuz. Ancak sizin ekranınız ilk defa açılıyor olabilir. Dikkatli yapın. Bakın hafif kaldırdım zaten ekranım kendini attı. Altında herhangi bir sıvı bandı yok, bir şey yok. Şöyle bakın bir daha kaldırıyorum. Ekranım kendini bıraktı. Genelde tamir görmüş cihazlar bu şekilde zaten açılıyor. Açtığım an şarj soketimi buradan kaldırıyorum. Ardından ekranımı söküyorum. Şimdi telefonumuzda bir işimiz yok. Biz home tuşunu değiştireceğiz. Home tuşumuz şurada bakın. Buradaki bu vidaları sökeceğiz. Ardından home tuşumuzu değiştireceğiz. Ancak yine tekrardan bir hatırlatma yapayım sizlere. Şöyle şunu değiştirirken home tuşu hassas bir parçadır. Bu yüzden dikkatli olun. Şurada birinci vidama bakın. Söküyorum. Ardından kaldırıyorum. İkinci vidamı söküyorum. Vida boylarını ezbere bilmiyorsanız, vida yerlerini ezbere bilmiyorsanız bir sıra yaparak onları bir köşeye bırakın. Şöyle bakın koruma demirimizi söktük. Zaten bu olmadan home tuşumuz yerinde durmaz. Bakın home tuşumuz burada. Şimdi burada soketimiz var. Bu soketimizi tırnağımızla çok yavaşça yukarı kaldırıyoruz ve çıktı. Buradan tutup home tuşumuzu alabiliriz. Home tuşumuzu bakın bu şekilde aldık. Bunlar çok önemli parçalar. Her anakart kendi home tuşunu çalıştırır. Yani bu ne demek? Her anakarta farklı bir orijinal orta tuş taksanız bile parmak izi çalışmaz. Zaten bunu değiştiriyorsanız artık parmak iziniz de çalışmayacaktır. Böyle diyelim ki çıkarttınız ve yenisini aldınız, getirip buraya takıyorsunuz. Yenisini getiriyoruz. Şöyle yerine hizalıyoruz. Bastırmayın üzerine, bir şey yapmayın. Şöyle home tuşu fleximizi yerine oturtacağız. Bu şekilde taktık. Şimdi böyle durdukça biz koruma demirlerimizi yerine takacağız. Birinci vidamı takıyorum. İkinci vidamı takıyorum. İyice sıktık. Ve home tuşumuzun hizalaması tamamdır. Şimdi cihazımı alıyorum. Cihazıma gerekli flex bağlantılarımı yapıyorum. Birinci fleximi şöyle takıyorum. İkinci fleximi de takıyorum. Üçüncü fleximizi taktık. Dördüncü fleximizi de taktık. Ben defalarca telefon tamiri yaptım. Defalarca bunları yaptığım için çok rahat yaparım. Ancak siz bu kadar rahat olamayabilirsiniz. Bu yüzden flexleri takarken eğer olmuyorsa, zorlanıyorsanız tekrardan deneyin. Ancak sürekli aynı noktaya baskı uygulayıp flexleri bozabilirsiniz ya da anakart girişlerindeki flex girişlerini bozabilirsiniz. Şimdi ekranımı taktıktan sonra şöyle yukarı doğru iterek ekranımı yerine oturtuyorum. Ardından cihazımıza şöyle bir güç verelim. Şöyle cihazımız açılsın. Şimdi cihazımız açılırken alt vidalarımızı takıyoruz. Şimdi alt vidalarımı takıyorum. Bunlar tamamdır. Home tuşumuzu değiştirdiğiniz zaman Touch I D bu cihazda etkinleştirilemiyor hatası alacaksınız. Yani parmak iziniz artık çalışmayacak. Ancak şöyle tamam diyelim. Şöyle home tuşumuzu değiştirdik ve sorunsuzca çalışıyor. İşlemimiz bu kadar. Videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanalıma abone olmayı edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.